Kanalıma hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomda 8. sınıf Türkçe dersi paragrafta anlam konulu soru çözümü yapacağım. Sizler her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekleyeceğim linkten soruları bilgisayarınıza indirip soruları çözebilirsiniz. Bu arada Yusuf Umut Kaya adlı öğrencime de başarılar diliyorum. Hemen soruları çözmeye başlayalım. Birinci soru, parçaya göre aktif okumanın gerçekleşmesi için aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir? İki tür kitap okuma yöntemi vardır. Aktif ve pasif okuma. Aktif okuma gereksiz şeyler ayıklanarak ve dikkatle yapılan yorumlamaya dayalı eleştirel bir okuma türü. Pasif okuma ise hiç çaba harcanmadan yapılan, ne veriliyorsa hemen kabul edilen, okunanlar üzerinde düşünülmeyen, yorum yapılmayan okuma türüdür. Okuma sırasında aktiflik arttıkça okuma kalitesi artar. Pasif bir okuma gerçek okuma olarak adlandırılamaz. Uyuklar haldeki bir zihin okuma yapamaz. A seçeneğinde aktif okuma yapan bir insanın metinleri yorumlayarak okuduğundan söz ediliyor. Doğrudur. Aktif okuma yapan bir insan metinleri yorumlar. Nereden öğrendik, anladık? Aktif okuma gereksiz şeyler ayıklanarak ve dikkatle yapılan yorumlamaya dayalı bir okumaymış arkadaşlar. Artımızı atalım. Okuduklarında seçici davranmak doğrudur. Aktif okuyan biri tabii ki okuduklarında seçici davranıyor. Çünkü onlar gereksiz şeyleri ayıklayarak okuyor arkadaşlar. Önüne konulan her şeyi okumuyor veya okuduğu şeylerdeki gereksiz bölümleri ne yapıyormuş? Çıkarıyorlarmış. Peki o zaman B seçeneği de çıkıyor arkadaşlar. Okuduğu bütün bilgileri doğru kabul eder mi aktif okuma yapan bir insan? Kabul etmez arkadaşlar. Aktif okuma yapan bir insan eleştirel okuyan insandır. Şimdi eleştirel okuyan bir insan ne yapar? Okudukları şeyler üzerinde düşünür ve eleştirir arkadaşlar adı üzerinde. Dolayısıyla okuduğu bütün bilgileri doğru olarak kabul etmez. Yani C seçeneği aktif okumanın bir özelliği olmuyor. C seçeneğindeki özellik pasif okumanın özelliği arkadaşlar. Zaten ne diyor bakın, pasif okuyucu okunanlar üzerinde düşünmez, yorum yapamaz arkadaşlar. İşte biz buna ne diyoruz? Önüne konulan her şeyi okur. İşte bunlar pasif okuyucunun özellikleridir. Denizli dikkati metin üzerinde yoğunlaştırmak. Evet arkadaşlar, aktif okumanın en büyük özelliklerinden bir tanesi dikkati metin üzerinde yoğunlaştırmaktır. Zaten şurada geçiyor. Aktif okuma dikkatle yapılan okuma imiş. D seçeneği de bu durumda aktif okumanın özelliği oluyor arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Soru 2. Parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Enerjiyi kimler bilinçsiz kullanmakta? Enerji nerelerde kullanılır? Enerji tasarrufu haftası hangi tarihte kutlanır? Enerji tasarrufu haftası niçin kutlanır? Enerji günlük yaşantımızda çok büyük bir yer tutar ve en önemli ihtiyaçlarımızdandır. Kullandığımız elektrikten sürdüğümüz arabaya, seyrettiğimiz televizyondan yediğimiz yemeğe kadar her şeyde enerji kullanımını görüyoruz. O zaman enerji nerelerde kullanılır sorusunu az önce ben ne yaptım? Cevaplamış oldum. Her alanda enerjiyi kullanıyormuşuz.
Peki, bu önemli ihtiyacın bilinçsiz kullanılması hem kendimiz hem de gelecek nesiller için birçok olumsuzluğu beraberinde getirir. Enerjinin gereği kadar ve bilinçli olarak kullanılmasını sağlamak için her yıl 11-18 Ocak tarihleri arasında enerji tasarrufu haftası düzenlenir. Şimdi enerji tasarrufu haftası hangi tarihte kutlanır? 11-18 Ocak tarihleri arasında enerji tasarrufu haftası kutlanıyormuş arkadaşlar. Yani C seçeneği de çıkıyor. Peki enerji tasarrufu haftası niçin kutlanıyor? Amacı ne? Enerjinin gereği kadar ve bilinçli olarak kullanılmasını sağlamak için arkadaşlar enerji tasarrufu haftası kutlanıyor. D seçeneği de çıkıyor. Demek ki A seçeneğindeki sorunun yukarıdaki cevabı yok. Enerjiyi kimler bilinçsiz kullanıyor? Bu sorunun cevabı yukarıdaki metinde yok. Soru 3. Parçada asıl anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bizden ana fikir cümlesi isteniyor. İnsan beyni sahibinin yapmak istediği şeyi gerçekleştirme yollarını bulacak şekilde yaratılmıştır. Şimdi azmin elinden bir şey kurtulmaz diyen atasözü de bu fikri doğrulamaktadır. Engelleri yenme isteğine veya kararlılığına biz azim diyoruz. Peki pek çok insan, insan kudretinin gücünün dışında zannedilen muazzam işleri sadece azimleri sayesinde başarmış. Yani kararlı olmaları sayesinde başarmış. O işleri yapmayı akıllarından bile geçirmeyen insanlarsa varılan netice karşısında, sonuç karşısında şaşa kalmışlardır, şaşırmışlardır. Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Evet arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, demek ki insan azim sahibi olursa, yani kararlı olursa birçok engeli aşacakmış, aşabilirmiş arkadaşlar. Hatta Atatürk bile ne demiş? Zafer yani başarı, başarı benimdir diyebilenindir demiş sevgili öğrenciler. Hemen A'ya bakalım. İnsan beyni sanıldığından daha üstün özelliklere sahiptir. Sevgili öğrenciler, bu aslında giriş cümlesinin bir özeti. Ana fikir cümlesi olmuyor. B. Küçük hayalleri olan insanlar başarısız olmaya mahkumdur. B'de küçük hayallerden söz edildi. Yukarıda azim ve kararlılıktan söz edildi. C. İnsan kararlı olursa en zor işlerin bile üstesinden gelebilir arkadaşlar. Metnin ana fikri cümlesi C seçeneği, cevap Ceyhan. Dördüncü soru, parçanın anahtar kelimeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yaptığımız bazı davranışlar veya sarf ettiğimiz bazı sözler dolayısıyla ilişki içinde olduğumuz insanları kırabiliriz. Bunu telafi etmenin en güzel yolu uygun bir ortamda ve uygun bir dille özür dilemektir. Bir kusur, evet bir hata karşısında özür dilemenin erdem olduğunu unutmayacağız. Özür dileyen insana karşı nazik olmak ve özrünü kabul etmek de büyük bir inceliktir. Sevgili öğrenciler, şimdi insanlar hatalı davranabiliyormuş. Bu hatalı davranışların sonucunda insan özür dilemesini bilecekmiş. Yani özür dilemek metnin anahtar kelimelerinden, kelime gruplarından bir tanesi oluyor. Peki özür dilemek niye yapılıyor?
Kusurlarımızdan dolayı bizler özür dileyecekmişiz arkadaşlar, hatalarımızdan dolayı. Dolayısıyla kusur kelimesi özür dilemek kelimesiyle bağdaşıyor arkadaşlar. Aynı kavram alanına giriyor. Zaten özür dileyen insan kusurları için özür diliyor. Peki özür dilemek nasıl bir davranıştır? Erdem gerektiren bir davranıştır arkadaşlar. Erdem kelimesi geçiyordu şurada bakın. Özür dilemenin erdem olduğu unutulmayacakmış. Erdem ne demek? Fazilet demek, yiğitlik, doğruluk demek, alçak gönüllülük demek arkadaşlar. Bu nedenle metnin anahtar kelimeleri ne oluyor? Kusur, özür dilemek, erdem oluyor. Beşinci soru, metnin dil ve anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Takım yıldızlar gökyüzünde yıldızların oluşturduğu varsayılan şekillerdir. Bu bir tanım cümlesidir. Takım yıldız nedir? Gökyüzünde yıldızların oluşturduğu varsayılan şekillerdir. B'de tanımlamaya yer verilmiştir diyor. Doğrudur, artımızı atalım. Gökyüzünde takım yıldızların yanı sıra bazı parlak yıldızların oluşturduğu belirgin şekiller vardır. Şimdi o belirgin şekillere örnek verecek. Bunların en belirgin olanları yaz üçgeni, kış üçgeni ve büyük kare. Yani örnekleme de yapılmış oldu. A'da örneklerden yararlanılmıştır diyor. Doğru. Yaz üçgeni bu sıralar akşam saatlerinde batı yönünde görülüyor. Kış üçgenini görmek içinse hava karardıktan sonra birkaç saat beklemek gerekiyor. Büyük kare ise yılın bu döneminde en iyi konumda, yani gökyüzünde tam tepeye yakın konumda, biraz güneyde yer alıyor. Arkadaşlar anlatım açık ve anlaşılır mı? Anlatım açık ve anlaşılır. Zaten açıklayıcı anlatım biçimlerinin en büyük özelliği anlatımın açık ve anlaşılır olması. Okuyucu okuduğundan zorlanmadan bir şeyler anlıyor arkadaşlar. C'ye de artımızı koyalım. İkilemeler yukarıdaki metinde kullanılmamıştır. Cevap Denizli. Altıncı soru, parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şu ana kadar bu kampanyaya 249 öğrenci velisi katıldı. Arkadaşlar şurada bir kampanya kelimesi geçiyor. Bu çok önemli. Televizyon açıkken onun gürültüsünden, derdinden verdiği sıkıntılardan kendilerine ve aile fertlerine yeterince zaman ayıramamak şikayet eden ve bu kampanyaya katılan aileler şimdilerde evlerinde sükunetin, sessizliğin hakim olduğunu söylüyor. Kampanya sayesinde kitap okuma alışkanlığı kazandığını söyleyen bir veli yavaş da olsa bir şeyler okumanın mutluluğu bir başka oluyor diyor. Şimdi Adana gelir mi bakalım. Zamanı iyi değerlendirmek için çeşitli projeler, kampanyalar üretiliyor. Arkadaşlar kampanya kelimesi geçiyor, doğru. Fakat yukarıda zamanı iyi değerlendirmek adına bir kampanya yapılmıyor arkadaşlar. Yukarıdaki kampanya kitap okuma kampanyası sevgili öğrenciler. Televizyonu kapatıyorsun, kitap okuyorsun. Evet, A seçeneği bu nedenle olmaz. Bursa televizyonun insan bedeninde ve ruhunda açtığı zararları önlemek için çeşitli çalışmalar yapılıyor.
Ama bakın B seçeneğinde kampanya kelimesi hiç geçmiyor arkadaşlar. Şu ana kadar bu kampanya ifadesinden bir önceki cümlede bir kampanya kelimesinin geçeceğini az önce söylemiştim. B de olmuyor. C, ekran başında geçirilen verimsiz hatta zararlı saatlerin farkına varmaya başladık sonunda. Yine C seçeneğinde kampanyadan söz edilmiyor arkadaşlar. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Televizyonu kapat, kitabını aç kampanyası. Bakın kampanya kelimesi geçti. Kampanyanın ne üzerine olduğu kampanyanın isminden de belli arkadaşlar. Televizyonu kapat, kitabını aç kampanyası. Günde ortalama 4 saat televizyon izleyip yılda sadece 6 saat kitap okuyan insanlardan yola çıkılarak hazırlandı. Ve şu ana kadar bu kampanyaya 249 öğrenci velisi katıldı. Evet, bu kampanya sayesinde veliler arkadaşlar az da olsa kitap okuma alışkanlığı kazanmış. Geldik 7 numaralı soruya. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Sıralama arkadaşlar A seçeneğinde verilmiş. Uyumayı seven birçok canlı vardır diyor. Şimdi o canlılara örnek verecek. Kedilerden tutun sincaplara hatta aslanlara kadar birçok hayvan insanlardan çok daha fazla uyurmuş arkadaşlar. Fakat uykuyu hepsinden fazla seven bir canlı varmış. O da koala arkadaşlar. Peki koalalar günde kaç saat uyuyormuş? Günde 20-22 saatini uyuyarak geçiriyorlarmış. Olur da bir gün hayvanat bahçesinde uyanık bir koala görürseniz o anın tadını çıkarın. Peki cevap ne oluyor arkadaşlar? Adana oluyor. 8. soru, parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? Kapalı bir ilkbahar sabahı yerlerde geceden kalmış gözyaşı tadında su birikintileri. Körfezde başı elleri arasında gözleri yerde bir adam oturuyor. Gecenin soluğundan kalma hafif bir rüzgar şakaklarına, oradan ıslak yanaklarına doğru kıvrılıyor. Kan çanağı gözleri Marmara'ya saplanan güneş ışıklarının etkisiyle yanmaya başlıyor. Arkadaşlar yazar burada betimleme yapmış. Betimleme anlatım biçiminde anlatılan yer, şey, durum gözümüzde canlanır. Sanki kelimelerle resim yapılır. Cevap Adana oluyor. Şimdi yazarın bir fikri varsa daha sonra yazar fikrini desteklemek için çeşitli örneklerden yararlanıyorsa örnekleme yapmış demektir arkadaşlar. Yukarıdaki yazı fikir yazısı değildir. Tanımlama hiç yok arkadaşlar yukarıda. Tanımlama bu nedir sorusunun cevabıdır. Karşılaştırma, kıyaslama yine yukarıdaki metinde yok. Arkadaşlar betimleyici anlatım biçiminde ilkbahar, güneş, kuş, böcek, rüzgar gibi kelimeler bolca kullanılır. Bir de betimleyici anlatım biçiminde sıfatlara, sıfat tamlamalarına yer verilir sevgili öğrenciler. Rüzgar isim nasıl rüzgar? Hafif bir rüzgar. Yanak isim nasıl yanak? Islak yanak. Arkadaşlar betimleyici anlatım biçiminde zaman durur. Zaman akıp gitmez. Konu değişmez. Konu sizi boğar, sıkar. 9. soru. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde olumsuz bir durumdan bahsedilmiştir? 1. Kurmaca günlükler edebiyatta bir anlatım türü olarak yazara pek çok olanak sağlıyor. Burada olumlu bir durumdan söz edilmiş. Günlükler yazarlara pek çok imkan sağlıyormuş. 2. Yazar bu anlatım türünü tercih ederek karakterini okura daha yakın, daha gerçekçi kılabiliyor.
Yine olumlu bir ifadeden söz edilmiş. Kurmaca günlüklerin yazarla okuyucuyu yakınlaştırdığından söz ediliyor. 3'e bakalım. Okurla kitap kahramanı arasındaki perde böylelikle biraz daha inceliyor. Yani okurla kitap kahramanı arasındaki uzaklık biraz daha azalıyormuş arkadaşlar. Yani okuyucu kahraman ile bir yakınlık duyuyormuş arkadaşlar. 4'e bakalım. Karakterlerin iç dünyalarına, olayları algılayışlarına, maskelerinin arkasına derinlikli bir bakış fırsatı sunuyor bu tarz. Yine bu tarzın olumlu özelliklerinden, faydalarından söz edildi arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 numaralı cümle olumlu cümle. Demek ki cevap 5. Diğer taraftan sanatçının kahramanla özdeşim kurması tarafsızlığını ortadan kaldırıyor. Burada bir değerlendirme, bir eleştirme var arkadaşlar. Burada edebiyatçının yani yazarın kitap kahramanı ile bir yakınlık kurması eleştirmenler tarafından hoş görülmemiş arkadaşlar. Yazarın tarafsızlığını ortadan kaldırıyormuş. Yani olumsuz bir cümle, olumsuz bir eleştiri 5 numaralı cümlede yapılmış. 5 numaralı cümle hangi seçenek? D seçeneği arkadaşlar. Cevap Denizli. 10. soru, son soru. Metinde aşağıdaki değerlerden hangisi ele alınmamıştır? Yardımlaşma, saygı, hoşgörü ve nezaket var seçeneklerde. Otobüs ve vapurda, sinema ve tiyatroda, parkta, okulda, kısacası toplum hayatının her aşamasında hal ve hareketlerimize dikkat edeceğiz. Başkalarını rahatsız eden laubali, kabadayı hareketlerden, konuşmalardan kaçınmalıyız. Peki kaba, cıvık, şımarık insandan kim hoşlanır? Hareketlerine hakim olmayan insan her şeyden önce biçimsizdir. Halbuki sakin ve başkalarını eksiklikleriyle kabul eden insanın hal ve tavrı bize huzur verir. Şimdi yukarıda saygı kelimesinin ifade ettiği değerlerden, özelliklerden söz ediliyor mu arkadaşlar? Saygı kelimesinin anlamı nedir? Saygı hürmettir arkadaşlar, hürmet. Bir kimsenin dikkatli, ölçülü, özenli davranmasına biz saygı deriz. Zaten ne diyor yukarıda? Sakin ve başkalarına hoşgörülü davranan insan önemli insandır, saygılı insandır demeye getiriyor arkadaşlar. O zaman B seçeneğindeki saygı kelimesinin bir değer olarak yukarıda karşılığı var. Artımızı atalım. Şimdi nezaket kelimesinin karşılığı var mı yukarıda? Başkalarına karşı saygılı, incelikli davranmaya, naziklik. Evet, biz buna ne diyoruz? Nezaket diyoruz arkadaşlar. Kaba davranmıyorsan, kabadayı gibi hareketlerde bulunmuyorsan sen nezaket sahibi bir insansın arkadaşım. D'ye de artımızı atalım. Hoşgörü nedir arkadaşlar? Her şeyi anlayışla karşılayan kişilere biz hoşgörülü insanlar deriz. Şimdi başkalarını eksiklikleriyle kabul ediyorsan sen hoşgörülü bir insansın arkadaşım. Bu durumda arkadaşlar yardımlaşma kaldı dışarıda. Evet, yardımlaşma kelimesinin yukarıda herhangi bir açıklaması, daha doğrusu yardımlaşma kelimesini örnekleyen bir kelime ya da kelime grubu yukarıda geçmedi. Sevgili öğrenciler, 10 adet paragraf sorusunu hızlı bir şekilde çözmeye çalıştım. Sınav yaklaşırken gün içerisinde daha çok paragraf sorusu çözün. Herkese başarılar.